Kanunu üzerinden bir bazı değişikliklerin kalıcı olarak yapılması gerekiyordu. İkincisi cezasızlık algısını özellikle az süreli hapis cezalarını ortadan kaldırma hedefindeydi. En azından Türkiye neyse. Ve bir diğeri de artırılmış kapasitesinin üstünde olan ceza infaz kurumlarındaki bu dolduğu boşaltmaktı. Şimdi tabii işin içine 11 Mart tarihinden sonra bu tehlikeli salgın hastalık girince bütün o yapılmak istenen farklı bir yöne doğru gitti. Toplumda bir hassasiyet oluştu. Özellikle cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda, yine tepki çeken bazı suçlarda. Bunlar gündemden çıkarıldı. Bundan gündemden çıkarılınca esasında beklenen 90 kişi bir tahliye sayısı vardı. Bu birdenbire 45 bine indi. Geri kalan sayının en azından 75 bin seviyesine getirilmesi hedef olunca o sayı açık infaz kurumlarından ikişer ay infazdan sayılacak izin sisteminin tatbik edilmesi düşünüldü. Son olarak komisyonda kapalı infaz kurumlarından açığa geçme modeli. Bunlar tabii izinli çıkamayacaklar. Böylece sayının en azından kapalı infaz kurumlarının boşaltılması biçiminde ki bugün Muhalefet Partisi'nden yöneticiler de bunu farklı maksatlarda yapıldığı şeklinde bir takım iddiaları ortaya koydular. Neticede şu anda olması gereken adalet esasında bu infaz kanunuyla yapılmak istenen kalıcı ve geçici düzenlemelerde özellikle geçici düzenlemeler yönünden Gökmen Bey sağlanamamış gözüküyor. Sağlanmamasının sebebi tabii özellikle kasten insan öldürme, nitelikli hal olsun veya olmasın, haksız tahrik altında işlensin işlenmesin, teşebbüs aşamasında kalsın veya kalmasın, kapsam dışı bırakılırken örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nda hassasiyet gösterdiği bu yüze yaza bakma gibi nitelikli ve sefil dediğimiz yaralamalarda birdenbire protokol verilmiş süresinin 1/2 indiğini göreceğiz şimdi. Yani o zaman insanlar tabii şöyle bir sistemde bulunurlar, hithamda bulunurlar. Yani biz bunu yapacaksak infaz özelinde bu düzenlemeyi devre toplu yapalım. Bu şekilde farklı uygulamalara sebebiyet vermeyelim. Örneğin yağma suçunu işleyen, nitelikli yağma dahi işleyenler bu tetbikin geçici ve kalıcı düzenlemelerin her yerinde yararlanırken örneğin FETÖ-PDY üyesi olmakla veya üyesi olmadığı halde bu örgüte yardımla suçlanıp mahkum edilenlerin bu teklifin hiçbir yerinden hiçbir şekilde istifade edemediklerini görüyoruz. Tabii bu ister istemez insanlarda acaba bu infaz teklifiyle siz adaleti gözetiyor musunuz? Mesela uyuşturucu ve uyarıcı madde ticaret suçları bakımından da birçok iddia ortaya konuldu. Önce kuruldu, sonra çıkarıldı. Ama şimdi ben şöyle bakılmasını istiyorum. Sizin amacınız ne? Yani siyasi hedefinizde, stratejinizde. Şu anda bu tehlikeli salgın hastalıkla ana hedeflerden birisi devletin OSTİM Koruma yükümlülüğü gereğince anayasanın 2 ve 5. maddelerinden kaynaklanır bu. Özellikle ceza infaz kurumlarında bu tehlikeli hastalığın önünü almak. Niye? Yaşam hakkı, kişinin vücudu daha önemli. Siz o kişiyi her zaman yargılayabilirsiniz, adalet önüne çıkarabilirsiniz, cezasını infaz ettirebilirsiniz ama biz teklifte tutuklarla ilgili birkaç hüküm dışında, o da adli kontrolün gebe, hamileliği yeni bitmiş veya yaşlı veya hasta, ağır hasta olup da ceza infaz kurumunda kalamayacaklar dışında hiçbir hüküm getirilmediğini görüyoruz. Böylelikle ki kültürlük masumiyet kanunu hesabında yargılanan tutuklularda hiç yoksa geçici bir hüküm ceza mahkemesi kanununa getirmeyebilir. Bunun alt veya üst sınırlarda ceza belirlemeleri yaparsanız bunları adli kontrol altında değerlendirir. Yani bu insanları niye siz kapalı infaz kurumlarında bu ağır şartlarda tutuyorsunuz ama bu yapılmadı. Bunun yerine kapalı infaz kurumlarından açık infaz kurumlarına insanlar geçirmeye çalışıyorlar ki açık infaz kurumlarında bu tehlikeli salgın hastalığın yayılma ihtimali çok daha kuvvetli. Yani şimdi hakikaten gibi denge sorunu yaşanmaya başladı. Yani şimdi biz baktığımızda özel hayatında, hayatın gizli alanında karşı suçlarda bir denetimli serbestliğin geçici olarak 3 yıl getirilecek o sürenin tatbik edilmeyeceğini görüyoruz. Niye soruyorsunuz? Cevap bulamıyorsunuz. Diğer tarafta bakıyorsunuz. Tamam, darbe suçlarını eline silah almışlarını koyalım. Ama bu şekilde olmayıp da hakikaten bir mağduriyetle, bir kanmışlıkla, bir aldanmışlıkla, bir hatayla bir örgütün tuzağına düşmüş insanlara, yani hani bizim tabandakiler dediğimiz, kandırılmışlar dediğimiz kimselere el niye uzatılmaz onu da anlamıyorum ben. Yani şimdi biz FETÖ-PD'den dolayı, yönetim kadrolarından dolayı yurt dışına kaçanları yakalayamıyoruz. Bunların bir şolu getiremiyoruz. Adalet önüne çıkaramıyorsun. Asıl sorumlular, asıl bu insanları halka kandırmışların siz adalet önüne çıkan gerçek manada cezalandırılması noktasında yeterli sonuçlar alamıyorsunuz ama diğer tarafta bakıyorsunuz bu örgüt tarafından zamanında bunlar meşru zeminde faaliyette bulunan yapılanmaydı. Bu yapılanmanın tuzağına düşmüş olanların na el uzatılmadığını görüyorsunuz. Şimdi o zaman insanlar şunu diyecek. Adalet, çünkü esas olan adalet ve eşitlik. Bu kavramların gerçekten gerçekleştirildiği bir toplumda siz elbette bir hakkaniyet, adalet ve eşitlik sorunuyla karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla şu anda sorumuza cevap, bu teklifin infazın kalıcı düzenlemelerinde gerçekten bir sorunu var mıdır? Gerek yoktur. Bir diğer ceza haksızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik çalışması isabetli midir? Elbette, ama bu özellikle geçici düzenlemeler dediğimiz ve tehlikeli salgın hastalık nedeniyle daha sonradan eklenen hükümlerle adaletin ve eşitliğin sağlanamadığını düşünüyorum ben. Ne cevabınız? Peki şimdi de bir başka önemli konu da şu.
Sağlık çalışanlarına yönelik şiddetle ilgili bir konu. Bu da kamuoyunun duyarlı olduğu bir konu. Hele hele böyle günlerde, yani sağlık personelinin koronavirüsle mücadelede en ön cephede hayatlarını riske atarak bu işe soyunmaları, o zaman hiç olmazsa böyle bir dönemde hadi artık şu yasa çıksın çağrıları derken ilginç şeyler oldu. Şimdi önce Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Bülent Turan ve MHP Grup hazırladıkları sağlıkta şiddetin engellenmesine yönelik kanun teklifiyle ilgili Meclis Başkanlığı'na sunulduklarını nasıl açıkladığını, hangi ifadelerle açıkladığını izleyelim. Sonrası sorum olacak. Profesör Ersay Şen, az önce siz açıkladınız infaz düzenlemesiyle ilgili eleştirilerinizi sıralarken, evet de son yanıt vermek gerekirse adalet şu mevcut haliyle sağlanamıyor bu düzenlemede dediniz. Şu olurken bu niye böyle, bu olurken burası niye eksik dediğinizde yanıt bulamıyoruz dediniz. Şimdi bu konuda değil hiçbir gelişme yaşandı sağlıkta şiddet yasası ile ilgili. Dünkü görüşmelerde, yani infaz düzenlemesiyle ilgili görüşmelerde CHP'nin önergesi Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'lilerin oylarıyla reddedildi, kabul görmedi. Ama bu kez Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP kendisi de böyle bir önerge hazırlayıp meclise sundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Birincisi siyasette böyle şeyler oluyor maalesef. Ancak önce şunu yayınınız vasıtasıyla söyleyeceğim. Tabii Türkiye Cumhuriyeti zor zamanlardan geçiyor. Fakat bir olağanüstü hal ilan edilmedi. Olağanüstü halin ilan edilmediği bir ortamda dün de bugün de tartışılan işte mal varlıklarına el koyma, efendim işte bankada bulunan paralara el koyma gibi bu yöntemleri, tedbirlerin bu olağan hukuk düzeninde tatbiki asla mümkün değil. Onu insanlar o olağanüstü hal ilan edilirse ona olağanüstü hal kanunu o izin vermişse Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle gidersin bir. İkincisi meşruiyet ve hukukilik ayrı hususlardır. Biz bu dünyada hukukiliği tartışamıyoruz. Her şey meşruiyet üzerine gidiyor. Mesela maskeleri kullanılan maske satışı yasaklanıyor. Efendim işte şehirlerden şehirlere geçişler yasaklanıyor. Bakın bunların hepsinin sonra bu zamanlar geçtiğinde işin hukuki taraftarı ya bunların gerçekten anayasada ve yasalarda karşılığı var mıdır meselesine bakacağız. Çünkü şimdi zor zamanlar olunca hukuku çok o yüzden anlamıyoruz ama bir hukuk devleti olduğumuzda da unutmamamız gerekiyor. Şimdi sağlık çalışanları meselesi yeni mesele değil. Bu bahsettiğimiz sağlık çalışanları ile ilgili sağlık hizmetleri temel kanunda bu tür bir düzenleme Ekim 2002 ile yapıldı. Biz o zaman dedik ki bu cezalar yani hekimlere karşı, hemşirelere, hasta bakıcılara karşı, sadece onlara değil, hastanenin güvenlik görevlilerine, temizlik çalışanlarına, bunlar da tanımlama suretiyle özel kamu ayrımı yapmaksızın özellikle görevleri sırasında tatbik edilen şiddetten dolayı gereğini yapmaları gerekiyor. Bu o dönemde yapılan o düzenleme 2014 ve 2017 yıllarında yeterli değildi. Fakat bu düzenleme o dönemde göz ardı edildi. Şimdi gördüğümüz kadarıyla tekrar elzem bir durum ortaya çıktı. Şimdi orada benim itirazım şu.
Bir de daha özlem sığdırabilirseniz sevinirim. Tamam, cezaları artırabiliyorsun. Buna bir sorun yok. Bu bir suç ve ceza siyaseti olabilir. O hastane çalışanlarına ilgili hürmetim ama Anayasa Mahkemesi'nin 2013 yılında askeri ceza kanunu ile ilgili verdiği şu iptal kararına rağmen eğer siz verilecek cezanın ertelenmesinin, açıklamasının geri bırakılmasına yasak getiriyorum derseniz kanun koyucu, ben de buraya işaret ediyorum, Anayasa Mahkemesi bu şekilde çıkan o kanun, o hükmünü iptal edecek. Ve doğru değil. Çünkü siz mahkemenin karar vericinin bu şekilde o hadiseye cezai ve tedbirleri bireyselleştirme hak ve izin elinde alması dayanacak. Siz bu dönemde her şeyi yapmaya çalışabilirsiniz ama bugün evrensel iki esaslarıyla, anayasalarla, kanunlarla bağlı olduğumuzda unutmamamız gerekiyor. Mesela peki. Profesör Doktor Ersa Şah, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.